Şimdi burası saçma korkutucu videolar olduğu için lanetli camiden su çalacağız.
Camiler lanetlidir.
Ding dong. Eskimiş cami.
Eski bitti camide bir sene bakmayın.
Eskimiş.
Adamlar şimdi biraz daha teraviden çıktı.
Hı.
Ding dong. Hayır onlar hayalet adamlar.
Ama cin cin kanka.
Onlar evet.
Oğlum konuşmayın öyle cin cin gelecekler cin cin.
Tabii.
Onlar cin.
Evet arkadaşlar gidiyoruz şimdi.
Şu an yarın sesi bir saat yaptım da.
Siz kanka. Sakin.
Video fikri
Cami kapanmasın. Camide de
Arkadaşlar bu arada reklam olmasın da Sigma Coolcan'a abone olun. Rastgele videolara.
En korku kanalı 02 002'ye de abone olun.
Hayır onu almayın. Hayır.
Evet.
Sadece Korku kanalına abone olun. O en eski ve güzeldi. Şimdikinde bir tane bile video yok. Ama benim kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Var var video var.
Arkadaşlar saçma sapan şey.
İzleseler abone olurlar zaten.
Bak saçma sapan videolar diyor ya, sen kanalın ismi o. Saçma korkutucu videolar. Evet arkadaşlar.
Korkucu diyor.
Kanka izleseler abone olurlar zaten.
Oğlum izlemezler.
Oğlum daha kanal yeni açıldı dünya.
Oğlum teravih daha çıkışı var mı?
Bitti zaten teravih. Abi teravih bitti mi? Abi teravih bitti mi? Abi teravih bitti mi?
Bitti. Evet arkadaşlar. Biraz hayalet abilere teravih bitti mi dedi. Evet.
Sesini arkayı yaklaştır.
Evet burada hayalet osuruyor.
Ha nefes alalım bir dakika dur dur.
Burada lanetli bir kedi var.
Ben boynumu sıkıyorsun şu an. Gerizekalılık yapma.
Bu lanetli kedinin ismi Necmi.
Ha Necmettin gerizekalı.
Hayır bunun ismi Necmi. Bay bay.
Bekleyin zaten de. Biraz daha çok yani.
Necmettin Erbakan.
Evet arkadaşlar. Eskimiş lanetli camiden gidip su çalacağız.
Yo.
Evet.
Babam. Biz babanın arabası sandım yani. Ama sizin arabaya çok benziyor.
Babamla.
Amına koydum ya.
<laughs>
Evet arkadaşlar.
Kanka sizin araba çok benziyor.
Bu arada bir gram bile benzemiyor abicim.
Yok lan sen sadece markası seç.
Bu arada şu bizim arabaya daha çok benziyor.
Hangisi?
Bu.
Aynen. Ancak markası benziyordur belki.
Yok. Hiç şey.
Biraz hayalet ablalar konuşuyor arkadaşlar.
Hı. Can şuradan su içeceğiz ha. Karşıdan. Beni çek beni. Hadi.
Çekiliyorsun.
Biraz erken geldik değil mi abi? Çok erken geldik. Hadi gel su iç. Can su iç. Buz gibi ama. Hadi Can su iç. Sakın böyle içme. Sakın şöyle içme. Bak şunu içme. Elini koy böyle öyle iç. Gerisi yanarsın yoksa. Hadi çingeneler buradan içiyor. Aa, su gibi. Efe dokun. Getir elime dokun.
Evet, Can Bey su içebildi, ben hayatta içebildi. Hemen kaçalım buradan. Hemen kaçalım buradan arkadaşlar.
Hadi gel gel yukarı gidiyoruz yukarı. Evet.
Hayır. Hemen kaç kaç.
Oğlum. Ya oğlum 2 dakika bir girin şey alacağım.
Hayır hemen. Hayır. Hayır. Hemen kaçalım arkadaşlar. Hemen kaçıyoruz şuradan camiden.
Arkadaş lak. Arkadaş lak lak lak.
Allah kabul etsin çocuklar.
Sağ ol abi.
Sağ ol abi. Evet arkadaşlar, kurtulduk. Şimdi rastgele videolara video çekiyoruz. Hayır arkadaşlar, abiyle biraz canavar çıktı. Bana saldırıyorlar.
Geyrek canavarı. Ha.